Bundan yaklaşık altmış altı milyon yıl önce gezegenimizde henüz dinozorlar yaşamaktayken on kilometre çapında devasa bir asteroid bir silahtan çıkan kurşunun hızından elli kat daha yüksek bir hızla dünyaya çarptı. Çarpışma sonucu çıkan enerji öylesine büyüktü ki eğer İkinci Dünya Savaşı'nda üretilen tüm nükleer silahları toplayıp aynı anda patlatsaydık bile bu çarpışmanın ortaya çıkardığı enerjiden çok daha düşük bir enerji elde ederdik. Çarpışma sonucu ortaya çıkan kraterin boyutunuysa Türkiye haritasında kıyaslamak gerekirse kraterin genişliğinin yaklaşık olarak Ankara boyutlarında olduğunu söyleyebiliriz. Derinliği ise yirmi kilometreye kadar uzanıyor. Yani bu kratere üst üste iki tane Ağrı Dağı'nı ve üzerine de bir tane Everest Dağı'nı yerleştirebilirsiniz. Böylesine büyük bir çarpışma küresel ölçekte bir felaket yaratarak dinozorlarla birlikte yaşayan diğer tüm türlerin yüzde yetmiş beşinin de sonunu getirmişti. Ama tabi dünyaya çarpan ya da dünyaya yaklaşan tüm asteroidler bunun kadar büyük olmuyor. Güneş sistemimizde milyarlarca sayıda bulunan asteroidlerin büyüklükleri birkaç santimetreden birkaç yüz metreye kadar değişiklik gösteriyor. Neyse ki küresel ölçekte tahribata sebep olabilecek büyük asteroid çarpışmaları her yüz bin yılda bir gerçekleşiyor. Ki bunların neredeyse hiçbiri dinozorları yok eden asteroid kadar büyük değiller. Ancak Arizona krateri örneğinde olduğu gibi sadece elli metre çapında olan bir asteroid ya da meteor bile bir kilometre genişliğinde ve yüz seksen metre derinlikte kraterler yaratabiliyor. elli bin yıl önce gerçekleşen bu türden bir çarpışma türleri küresel ölçekte yok etmese de bulunduğu bölgede büyük bir yıkıma yol açtığı kesin. Aslında asteroidlerin bir bölgede zarara yol açması için yeryüzüne çarpması bile gerekmiyor. Örneğin bin dokuz yüz sekiz yılında Tunguska üzerinde elli metre çapında bir asteroid henüz yeryüzüne çarpmadan yaklaşık on kilometre yükseklikte patladı ve bölgedeki tüm ağaçları dümdüz ederek büyük bir tahribata yol açtı. Asteroidin yeryüzüne ulaşamadan patlamasının sebebi kayalık bir yapıda olmasıydı. Eğer metal içeren bir asteroid olsaydı yeryüzüne düşerek daha farklı bir tahribata ve senaryoya yol açabilirdi. Bu türden örnekleri çoğaltmak mümkün ama çıkarmamız gereken ders şu. Her ne kadar dinozorları yok eden asteroidler dünyayı çok sık zaman aralıklarıyla tehdit etmese de birkaç on metre çapındaki asteroidler bile düştüğü yerlerde ciddi anlamda enerji açığa çıkarabiliyor ve bu asteroidlerin sayısı da bir hayli fazla. Bu türden asteroidler ormanlık bir alana değil de dünyada nüfusun yoğun olduğu bölgelere düşecek olursa dünyadaki yaşamı tamamen yok etmese de görülmemiş düzeylerde krizlere ve ölümlere yol açacağı da kesin. O halde bunun için mutlaka bir şeyler yapmalı ya da çok geç olmadan önlemler almalıyız. Bunun için önce tehlike yaratabilecek asteroidleri arayıp bulmamız gerekiyor.
İyi haber şu ki dünya çapında birçok uzay ajansı ve büyük teleskoplar uzunca bir süredir özellikle dünyaya yedi milyon beş yüz bin kilometreden daha yakına ulaşma ihtimali olan ve çapı yüz kırk metrenin üzerindeki asteroidleri tespit edip sürekli takip altında tutuyor. Çünkü bu tür asteroidler mesafe ve boyutları sebebiyle tehlikeli olabilecek gök cismi kategorisine giriyor. Ancak isim sizi yanıltmasın. Bu cisimlerin en az yüzde doksan sekizinin gelecek yüz yıl içinde dünyaya çarpma ihtimali yok denecek kadar az. Yine de ihtimaller hiçbir zaman bize yüzde yüz güvende olmamız gerektiğini de söylemiyor. Ya bir gün bir asteroid keşfeder ve birkaç yıl içinde bize çarpacağını hesaplarsak ne yapacağız? Eğer şimdiden bu konuda ciddi önlemler almazsak ve birkaç yüz metre çapında bir asteroid göz göre göre dünyaya çarparsa bu şüphesiz ki oldukça trajikomik bir son olur. O zaman asıl soru şu: bir asteroid çarpmasını nasıl engelleyebiliriz? NASA'ya göre yeterince ağır bir uzay aracını bir asteroide yeterince hızlı biçimde çarptırabilirsek asteroidin yönünü küçük bir ölçüde değiştirebiliriz. DART projesiyle bu yılın Ekim ayında fırlatılacak olan uzay aracı iki bin yirmi iki yılında asteroid Dimorphos'a ulaştığında tam da bunu yapmaya çalışacak. Peki kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen bu fikir teknoloji ve mühendislik açısından ne kadar gerçekçi ya da mümkün bir bakalım. Bunun gerçekleştirilmesinin oldukça zor ve titizlik gerektiren bir proje olduğunu söylemek mümkün olsa da kesinlikle imkansız olmadığını da belirtmemiz gerekiyor. Çünkü bundan on altı yıl gibi uzun bir süre önce bu durumun bir benzeri gerçekleştirildi bile. NASA iki bin beş yılında Deep Impact yani Derin Darbe projesi kapsamında bir uzay aracını kuyruklu yıldıza kasıtlı olarak çarpmıştı. Buradaki amaç aslında kuyruklu yıldızın yönünü değiştirmek değildi. Misyondaki asıl amaç çarpışma sonucu dağılan materyalleri inceleyerek kuyruklu yıldızın kompozisyonu hakkında bilgi edinmekti. Misyon başarılı oldu ve kuyruklu yıldızdan dağılan su buzu, silikat ve hidrokarbon gibi elementlerin analiz edilmesiyle gezegenlerin ve güneş sisteminin oluşumuyla ilgili önemli veriler elde edildi. Ancak çarpışma aynı zamanda kuyruklu yıldızın hareketini çok çok küçük bir oranda değiştirmemizi de sağlamıştı. Burada önemli olan bu hareketi hangi oranda değiştirdiğimiz değildi. Bizden milyonlarca kilometre uzakta olan ve saatte otuz kilometre gibi bir hızla sürekli yer değiştiren bir gök cismine küçük bir uzay aracı gönderip onu tam olarak doğru noktadan vurduğumuzu düşünün. İşte asıl önemli olan şey buydu.
Bunu yapı olarak asteroidlerle benzerlik gösteren Tempel bir kuyruklu yıldızına daha önce yapmayı başardıysak demek ki bir asteroid üzerinde de yeniden yapmamız teknolojik olarak imkansız değil. Açılımı Çift Asteroid Yönlendirme Testi olan DART projesiyle NASA gelecekte dünyaya tehlike yaratabilecek gök cisimlerine karşı çözümler üretmeyi planlıyor. Elbette dünyamızı asteroidlerden korumak adına bu projeleri farklı gök cisimleri üzerinde mutlaka test etmemiz gerekiyor. Projede beş yüz kilogram ağırlığındaki uzay aracı saatte yirmi üç bin kilometrelik muazzam bir hızla asteroidin uydusuna çarparak yönünü değiştirmeyi deneyecek. Çünkü dediğimiz gibi eğer bir asteroide yeterince hızlı ve doğru biçimde çarpmayı başarırsanız gök cisminin yörüngesini çok ufak bir miktarda değiştirmek bile dünyayı kurtarmaya yarayabilir. Çarpışmanın test edileceği gök cismi Didymos isimli asteroidin etrafında dönen bir diğer asteroid olan Dimorphos asteroidi. Yani burada çift asteroid sisteminden bahsediyoruz. Projenin adının çift asteroid yönlendirme testi olmasının sebebi de bu. Didymos sistemi videonun başında bahsettiğimiz tehlikeli olabilecek gök cismi kategorisine giriyor. Çünkü Didymos yaklaşık yedi yüz seksen metre gibi bir çapa sahip ve iki bin üç yılında dünyanın yedi nokta üç milyon kilometre kadar yakınından geçmişti. Bu mesafe Dünya-Ay arası mesafenin on dokuz katından biraz daha yakın bir mesafe. Asteroidin etrafında dolanmakta olan ve testin yapılacağı asteroidin çapı ise yaklaşık olarak yüz altmış metre kadar. Ekim iki bin yirmi iki tarihinde asteroid on bir milyon kilometre gibi dünyaya yakın bir mesafeden geçiş yapacak. Dimorphos'un DART projesi için özel olarak seçilmesinin sebebi de bu. Aslında bu yakınlık sayesinde çarpışma sırasında asteroid dünyadaki büyük teleskoplar tarafından da takip edilebilecek. Çarpışmanın sonuçlarını öngörebilmek için sistemden biraz bahsetmek gerekiyor. Dimorphos asteroidi Didymos etrafındaki bir tam turunu her on bir nokta dokuz saatte bir tamamlıyor. üç ton T N T'nin yaratacağı patlamaya eşit bir enerji açığa çıkaracak olan çarpışmanın ise asteroidin yörünge hızını birkaç dakikaya kadar kısaltması bekleniyor. Uzay aracının asteroidin tam olarak olduğu noktaya çarpması için aracın üzerinde Draco adı verilen yerleşik bir kamera bulunuyor. Bu kamera aracın otomatik olarak hareket etmesini sağlayacak. Bu gelecekteki diğer çarpışma denemeleri için de kritik bir öneme sahip çünkü bir gök cismi dünyadan ne kadar uzaktaysa onu yönlendirmek de bir o kadar zor oluyor. Çünkü uzaklık arttıkça araca verilen komutlar o kadar geç iletiliyor ve bu da aracı dünyadan kontrol etmeyi imkansız hale getiriyor. Oysa eğer bir gün bir asteroidin dünyaya ciddi manada tehlike yaratacağını tespit edersek ona mümkün olduğunca erkenden müdahale etmemiz gerekir.
Ayrıca çarpışma sırası ve sonrasında yaşananları daha sağlıklı biçimde izlemek ve elde edilen verileri dünyaya iletmek için uzay aracının yakınında LICIACube adı verilen bir araç daha bulunacak. Çarpışmanın olası sonuçlarıyla ilgili bugüne dek yapılan farklı bilgisayar simülasyonları ve matematiksel analizler, çarpışma sonrası Dimorphos'un yavaşlayan bir topaca benzer biçimde kaotik hareketler sergileyeceğini gösteriyor. Bu noktada Dimorphos'un tam olarak nasıl davranacağını söylemek imkansıza yakın. Çünkü bu gök cismi kusursuz bir küre değil. Dolayısıyla çarpışma sonrası asteroid hiç beklenmeyen türden hareketler de sergileyebilir. Yine de Dimorphos farklı biçimlerde hareket etmeye başlasa bile kendisinden çok daha büyük olan Didymos'a kütle çekimsel olarak bağlı olması sebebiyle bizim için ciddi bir tehdit yaratmayacağını da söyleyebiliriz. Zaten projenin adı üstünde çift asteroid yönlendirme testi olmasının sebebi de bu. Çünkü amaç bu türden bir çarpışmayla asteroidin nasıl davranacağını gerçek anlamda test etmek ve görmek. DART misyonunun devam görevi niteliğinde olan ve Avrupa Uzay Ajansı tarafından planlanan diğer bir misyonda ise Hera uzay aracı iki bin yirmi dört yılında fırlatılacak ve iki yıl süren yolculuğun ardından iki bin yirmi altı yılında aynı asteroide giderek misyonun sonuçlarını analiz etmiş olacak. Eğer başarılı olursa Dimorphos tarihte ilk defa yörüngesi insanlar tarafından değiştirilmiş bir asteroid olacak.